Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Figma'da yeni çıkan bir özellikten bahsetmek istiyorum. Konumuz FigJam. Sayfasını açtım. figma.com/figjam diyerek bu sayfaya erişebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi beta sürümü yayında. Daha da geliştirilmeye devam ediyor anlamına geliyor bu. Try FigJam diyerek sayfasına ulaşabiliyoruz. Sayfasında da şöyle bir şey yapmışlar. Bakın üst tarafta mouse'un işareti normal bir şekildeyken şu alana indiğimizde bakın biraz daha işaretçi değişiyor ve bu alanda bir çizim yapabiliyoruz. Bu şekilde de bir enstantane yapmışlar. Figma zamanla artık kendisini iyice geliştirmeye başladı. Her geçen zaman yeni özellikler katıyor. Ben de takipteyim Figma'yı. Sürekli takip ediyorum. Figma blog olsun veya kendi üyelik sayfası olsun veya YouTube sayfası olsun. Oradan sürekli takip ediyorum. Bir güncelleme geldiğinde de bunu hemen size yansıtıyorum. Bu arada bir özellik daha geldi. Multiple flow, yani çoklu akış ile ilgili de bir güncelleme geldi. Onun dersini de kısa zaman içerisinde yapmayı düşünüyorum. Yani Ağustos ayı içerisinde mutlaka yapmaya çalışacağım. FigJam ne işe yarıyor? Aslında bir web sitesine başlamadan önce o web sitesiyle ilgili bir wireframe oluşturuluyor. Şöyle wireframe dediğimiz şeyi biz pluginler konusunda da görmüştük. Bir web sitesinde logonun nerede olacağı, menülerin yeri, işte arama kısmı, sepet varsa sepetin olacağı yer, slider alanı, kullanıcı yorumları, galeri, iletişim formu, bu ve buna benzer elementlerin sayfa içerisinde hangi bölüme konumlandırılacağını ayarladığımız kısım wireframe olarak adlandırılıyor. Bir de bunun dışında, bunun daha öncesinde aslında user flow dediğimiz bir kullanıcı akışı veya web flow dediğimiz bu işleyişi temsil eden çizimler yapılabiliyor çok büyük projelerde. Asıl kullanım yeri FigJam'in burası. Bununla ilgili de şu wireframe sayfasını bu arada kapatayım. Bunu anlatmış olduk. Bir akış şeması açtım. Şu kısımda. Hatta iki tane örnek açtım arkadaşlar. Bakın şurada bu web sitesinin hangi alanlara sahip olacağını gösteriyor. İşte ana sayfa, ürünler sayfası, özellikler sayfası, müşteri yorumları gibi sayfalar mevcut. Burada sayfa bakın aşağıya iniyor. Buradan bir dağılım var. Planlar, fiyatlandırma, ödeme ile ilgili ayarların olduğu sayfaya gidiyor. Daha sonra burada ise tekrar ayrılıyor. Örneğin kullanıcı burada bir ödeme yapmış mı? Eğer ödeme yaptıysa teşekkür sayfasına gidiyor. Yani tamamlanıyor. Kullanıcıya bir teşekkür mesajı çıkıyor. Eğer henüz yapmamışsa, müşteri bir ödeme yapmamışsa bu sefer de bir pop-up sayfasıyla indirime yönlendiriliyor. Bu şekilde bir sayfa akışı planlanmış. İkinci örnekte de burada mesela ne var arkadaşlar? Sayfaya ilk girildiğinde bir login, yani giriş sayfası veya kayıt ol sayfasıyla kullanıcı karşılaşıyor. Eğer kullanıcı, şurayı biraz büyüteyim, üye ise akış buradan devam ediyor. E-mail adresini ve şifresini girerek buradan kendisine yeni bir doküman oluşturabiliyor. Eğer yapmamışsa Yani kullanıcı kayıtlı değilse de no olarak göstermiş. Ücretsiz hesap oluşturma sayfasına yönleniyor. Oradan yine adını, e-mail adresini ve şifresini girerek bu sayfaya ulaşıyor. Aslında buradaki işaretlerin her birinin bir anlamı var. Onu da şurada açtım ben. Eşkenar dörtgen için karar alma işlemlerinde kullanıldığını söylüyor bu işaretin. Şuradaki düz köşeleri yuvarlak olan dikdörtgenler için genellikle programın başlangıç ve bitişi için kullanılır. Yani normal işleyişler için kullanılır. Bir bilgi girişi yapılacaksa da gördüğünüz gibi paralel kenar dörtgen kullanılıyor. Eğer herhangi bir şekilde bir aktarmayı, aritmetik hesaplama işlemleri ve bu tarz bir bilgiyi yansıtacaksak da bu şekilde düz bir dikdörtgen kullanıyoruz. Figma'daki akışta da aslında bu mantıkla oluşturuluyor. Şimdi şöyle dönelim FigJam'e. Aşağı doğru gideyim arkadaşlar. Aslında göstermiş olduğum gibi her oradaki işaretin bir anlamı var. Bakın burada da yine bir örnek göstermiş. Aslında FigJam birden fazla kullanıcı için bir projede bir anlam ifade ediyor. Bakın burada farklı kullanıcıların yorumları gözüküyor. Bu şekilde şaşırma eylemi bırakabiliyor, gülücük bırakabiliyor, +1 olmak üzere bir puanlama bırakabiliyor. Yine kullanıcılar burada birbirlerini izleyebiliyorlar. Herhangi bir şekilde not bırakılabiliyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz emojiler bırakılabiliyor. Canlı olarak bir yorum yazıp o yoruma daha önceden de bizim görmüş olduğumuz gibi cevap yazılabiliyor. Bu şekilde yapışkan notlar kullanılabiliyor. Aynı zamanda çalışma alanına resim ekleyip o resimler üzerinde de yine kullanımlar mevcut durumda. Bakın burada çeşitli şekilde az önce göstermiş olduğum akışları temsil eden işaretler var. Şimdi FigJam'e dönelim isterseniz. Bu şekilde ben boş bir sayfa açmıştım. Bunu nasıl açıyoruz? Şuradaki artı simgesine bastığımızda artık yeni özellikle beraber yeni bir tasarım dosyası mı oluşturacağız yoksa bir FigJam dosyası mı oluşturacağız? Bunu bize sunuyor. Buradan FigJam'e bastığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bir sayfayla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde Windows kullanıcıları Ctrl N, Mac kullanıcıları da Command N ile bu sayfaya erişim sağlayabiliyorlar. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Çok basit bir ekranı var. Sade. Çok fazla detaylandırılmamış arkadaşlar. Mesela burada bir yazı yazmaya çalıştığımızda FigJam test yazayım buraya. Bununla ilgili çok fazla özellik eklenmemiş. Sadece buradan yapabildiğimiz şeyler bunun bir başlık olmasını veya alt başlık olmasını sağlayabilmek. Zaten burası çok fazla seçenek olursa bu sefer bu bir karışıklığa neden olabilir. Renkler de aynı şekilde. Sadece 8 adet burada renk var. Bu da gayet yeterli. Yine sağa sola hizalama seçenekleri burada mevcut. Aynı zamanda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir list item oluşturma şansı bize tanıyor. Şuradaki simgeye bastığımızda da bold yapıyor ve tekrar bastığımızda da normal haline geri getiriyor. Yazı ile ilgili yapılacak şeyler bunlar. Bunu sildim. Şu alanda ikiye ayrılıyor. Hand tool zaten klavyemizden spacebar, yani boşluk tuşuna bastığımızda da spacebar'ı elde edebiliyoruz. Şu ana kadar ben hiç bunu kullanmadım. Burada görmüş olduğunuz kalem simgesiyle ekranda herhangi bir şekilde bazı çizimler gerçekleştirebiliyoruz. Buradan oluşturmuş olduğumuz çizime ait Renkleri belirleyebiliyoruz. İstediğimiz renkte bir çizim gerçekleştirebiliyoruz. Şuradaki diğer seçenek de çizimin biraz daha kalın olmasını sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi biraz daha kalın olarak bir çizim gerçekleştirebiliyoruz. Çok kullanılan bir yer değil açıkçası arkadaşlar burası. Ben şimdiye kadar pek kullanmadım bunu. Bunların hepsini bu şekilde seçerek Delete tuşuna basıp siliyorum. En çok kullanılan kısımlar şurada görmüş olduğunuz yerler. Şuradan akış diyagramı oluşturabilmek için şekillerden herhangi bir tanesini seçebiliyoruz. Bu arada ben size biraz önce açmış olduğum sayfaların linklerini vereceğim. Şu 4 tane sayfanın linkini sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Özellikle şurası ne anlama geldiğini anlamamız adına bize fayda sağlayacak bir yer. Diyelim ki basit bir sayfa akışı oluşturalım. Burası bizim ana sayfamız olsun. Buraya ana sayfa diye yazıyorum. Buraya yazımızı oluşturduğumuzda bunun bir başlık veya alt başlık olup olmayacağını bu alandan belirtebiliyoruz. Heading olarak burası kalabilir. Yani bir başlık olsun. Bunu sağ tarafa doğru sürükleyerek ikinci bir sayfa oluşturuyorum. Burası da ne olsun? Büyük harflerle yazalım yine. Hakkımızda sayfamız olsun bizim. Burada medya galeri olsun. Veya medya diyelim. Burayı da ikiye ayıracağım. Burada bir duplicate işlemi daha gerçekleştiriyorum. Son olarak bir de iletişim sayfamız olsun. Bu sayfaları birbirine bağlanması adına şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada üzerine bir kez tıkladığımızda şurada görmüş olduğunuz bazı seçenekler var. Connector ismi verilen bazı seçenekler var. Bu da ikiye ayrılıyor. İki türde bu bağlantıyı gösterebiliyoruz. Şu an ben yan yana yapacağım için buradaki çizgiyi işaretledim. Şu noktaya bir kez tıklayıp şöyle çekiyorum. Ve buraya bir geçiş sağlandı. Buradaki okun şeklini istersem şu alandan değiştirebiliyorum. Bakın burada farklı seçenekler var. Ben şu an düz çizgiyi seçeceğim. Düz bir çizgiyle mesela şu renkle, kırmızı renkle aynı zamanda ince bir çizgiyle bunun ayrılmasını istiyorum. Bakın burada kesikli çizgi de var. Düz çizgi var. Kalın ve ince seçenekleri var. İnceyi işaretledim. Aynı şekilde bir tane daha oluşturacağım. Yine buradan çizgi simgeme bastım. Sağ tarafa doğru çektim. Son olarak bir tane daha yapıyorum. Ana menü itemları belli eden bir belirteç kullanmış oldum. Şimdi burada medya sayfam benim foto galeri ve video galeri olarak ikiye ayrılıyor diyelim ki. Ben böyle düşünüyorum. Onun için yine buradaki şekil aracını tıkladım. Bu arada aslında bizim şöyle yapmamız gerekiyor. Tabii buradaki seçeneklerin ne olması lazım arkadaşlar? Normalde şöyle köşeleri yuvarlak olan şekilde olması lazım. Çünkü biz herhangi bir veri aktarma işlemi ve benzeri işlemler yapmıyoruz. Çünkü buradaki FigJam veri tabanı işlemlerini temsil eden web sayfalarında da kullanılıyor. Buradaki işaretleri mantıklı bir şekilde kullanmak daha anlamlı. Ben o kısmı fark etmeden kaçırdım. Dikdörtgen kullandım arkadaşlar. Bu şekilde kullanılması daha mantıklı. Alt sayfaları oluşturmak için yine bu şekilde köşeleri yuvarlak olan dörtgenden kullanabilirim. Artık bu kısmı biz kendi ihtiyacımıza göre seçeceğiz. Kullanacağımız şekli kendi ihtiyacımıza göre seçeceğiz. Burada foto galeri olsun. Bu alt bir menü öğesi olduğu için sadece baş harflerini büyük yaptım.
Bundan bir duplicate işlemi daha gerçekleştiriyorum. İkinci olarak burada da video galeri kullanacağım arkadaşlar. Burası da video galerimiz olsun. Medyayı seçtikten sonra bunları bağlayacağım seçenek bu sefer şuradaki ok olacak arkadaşlar. Şuradan tutuyorum. Şöyle aşağı doğru sürükledim. Tekrar bir kez daha aynı işlemi gerçekleştireceğim. Şöyle foto galeri ve video galeri olmak üzere iki tane bölüm oluşturdum. Bu arada bunları şöyle sağa sola aşağı yukarı çektiğimizde gördüğünüz gibi oklar bizi takip ediyor. Süper yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Her şeyle düşünülmüş ve yapılmış. Bu sefer bu alan buradaki itemlara göre değişiyor. Bu arada biraz önce şekilleri değiştirdiğimiz kısmı buradan da halledebiliyoruz. Alt menü itemlar için burada rengi değiştirebiliriz. Belki bunları yeşil yapabiliriz. Şurada da yeşil yapmak istiyorum. Alt menü itemları yeşil olarak tanımladım. Buradaki okların rengini de değiştirebiliyoruz. Okların rengini mesela sarı yapalım. İstersen buradaki okların türünü de değiştirebiliyorum. Buralara yazılar eklemek istiyorsam şuradaki yazı aracını tıklayarak buraya yazı da aktarabiliyorum. Bakın yazıyı tam şöyle üst kısma gelecek şekilde atıyor arkadaşlar. Buraya video diyelim. Bu yazımız buraya eklenmiş oldu. Bu arada ESC tuşuna basıp çıktığımda bu arayı boşluk olarak bıraktı. Şuradaki seçeneklere değindik. Bu da sticky note dediği de çalışma alanında herhangi bir yere not bırakabiliyoruz. Bu notu kim bırakmış? Ramazan Güler bırakmış. Başka bir arkadaş bunu görecek. Burada ne diyebiliriz? Medya sayfası ikiye ayrılıyor. Böyle bir not yazdım buraya. Herhangi bir benle beraber çalışan arkadaşın ismi şurada gözükecek. Şu an R, yani Ramazan Güler olarak ben gözüküyorum burada. İkinci bir kişi olmuş olsaydı o da burada gözükecekti. Eğer canlıdaysa onun mouse hareketlerini de ben izleyebilecektim. O benim notumu görebilecekti. Ben onun notunu görebilecektim. Bu arada aynı Figma'nın normal çalışma alanında olduğu gibi şurada yine bir yorum özelliğimiz var. Buraya tıklayarak bir yorum bırakabiliyoruz. Bu yorumu yine takımdaki diğer arkadaşlarımız görme şansına sahipler arkadaşlar. Hoşunuza gidecek bir şey söyleyeceğim. Şimdi şurada bir kısım daha var. Bakın. Buraya tıkladığınızda şurada emote dediği kısım emoji, stamp ve cursor chat olmak üzere belirli bir bölüm var. Şuna tıklayalım isterseniz. Bakın buna tıkladığımızda burası kendi içerisinde bir tab şeklinde yapılmış. Buradaki ifadelerden herhangi bir tanesini buradaki alanlardan dilediğimiz yere bırakabiliyoruz. Mesela komik bir yere denk geldik. Şunu tutup bir kere tıklayıp arkadaşlar oraya bırakabiliyoruz. O an canlıda herhangi bir kişi varsa bırakmış olduğumuz bu emojiyi görüyor. Aynı zamanda buradan da o kısmı açıp kapatabiliyoruz. Mesela şuradaki ateş simgesini aldım. Video galeriye bıraktım. Yani buranın çok güzel olduğunu temsil eden bir şey yaptım. Bir işaret gönderdim. Bunu kim varsa o an için görmüş olacak. Eğlenceli hale getirmişler. Güzel olmuş. Diyelim ki bir yerin tasarımından hoşlandık. Oraya bir +1 koymak istiyorum. Bu sayfa çok mantıklı olmuş anlamında. Buraya bir +1 koydum. İstersen buraya da koyabilirim. Bir iki tane koyabilirim. Sevdiğim bir yere kalp bırakabiliyorum. Veya anlamadığım yere bir soru işareti bırakabilirim.
Bunun dışında bir de kütüphane kısmımız var. Buraya tıklayarak bakın buradaki ifadelerden herhangi bir tanesini yine FigJam'e ekleyebiliyoruz. Şuradaki kısımlara geçerek de farklı seçenekleri buradan görebiliyoruz. Aşağı doğru indiğimizde farklı farklı burada seçenekler mevcut durumda. Şuradaki sağ oka basarak da devam edebiliyoruz. Son olarak değinmediğimiz bir de şuradaki kısım var. Buna basarak da Place Image, yani çalışma alanımıza bir resim ekleyebiliyoruz. Diyelim ki şuradaki resmi çalışma alanımıza eklemek istedim. Bakın buraya geldi. İki seçenek var. Kırpma seçeneği ve Replace Image, yani resmi değiştirme seçeneği var. Fazla da bir seçenek yok. Bu da gayet yeterli. Kırpma işlemi yine resimlerle çalışma dersimizde olmuş olduğu gibi kırpma seçeneklerini sunuyor. Fakat biraz daha detayı az arkadaşlar. Farklı bir resim seçeyim isterseniz. Bu resim üzerinde fazla bir şey yapamayacağım. Şöyle Replace Image diyeceğim. Resmi değiştirdim. Bakın resmimiz buraya geldi. Mesela bu resmin formatını değiştirmek istiyorum. 16'ya 9 yapacağım. Bakın 16'ya 9 formatta istediğimiz alanı işaretleyebiliyorum. Daha sonra yapmam gereken üzerine çift tıklamak. Bu şekilde de resim üzerinde işlem yapmış oluyoruz. Şu sağ kısımdaki alan aynı Figma'daki gibi zoom in ve zoom out işlemlerinin yapıldığı kısım. Bir de bunun dışında chat kısmı var arkadaşlar. Bu cursor chat kısmıyla da canlı olarak diğer bir arkadaşımız burada aktifse onunla yazışma şansına sahip oluyoruz. Evet, benim FigJam ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir gelişme oldu bu Figma için. Takım arkadaşlarıyla çalışmada ve bir projeye başlamadan önceki akışların ayarlanmasında çok işimize yarayacak bir özellik Figma'ya gelmiş oldu. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.